Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yeni gelen adaya bakacağız.
Bugün sizlerle birlikte... Evet arkadaşlar, bu çok heyecanlı çünkü ben çok merak ediyordum.
Ve burada yeni adanın kıyafetleri var arkadaşlar. Eylül'de benim param yetmedi.
Ee, güncelleme yeni geldiği için ben e, daha fazla e, e, Puppy Coin biriktiremedim. E, pet, pet Coin değil, Puppy Coin.
Pet coin.
Neyse işte e, o yüzden ben bunları aldım arkadaşlar. Sadece bunlara yetti, üst ve alt. Ama kanat, boynuz ve ayakkabıyı almayı biriktiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Ve yine böyle biri var özel dünyalı. Arkadaşlar bu arada unutmayın.
O kişilerin evlerine girmeyin. Evinize girdiğinde oyun kasıyor ve sizi oyundan atıyor. Yani hesabınızı e, zor girebilirsiniz.
Ve şimdi Eylüşko gel.
Tamam Mira. Arkadaşlar yeni hayvanlar çok tatlı ama benim e, <laughs> büyümemiş bir sürü hayvanım var. Nedense e, hayvan bölümünde gözü çok tatlı gözüken bir hayvanım var. Baksana çok tatlı. Değil mi Mira? Hayvan bölümünde gözü büyük dana kadar. E, şimdi
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir robot var.
ben paraşüt'e gitmek istiyorum.
Sadık Dost adası açıldı. Ne kadar açık kalır bilmiyorum. Evet arkadaşlar, her hafta üç gün açık olacak biliyorsunuz ki. Her iki haftada bir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada adamız var ve <laughs>
Aa!
evet,
<gasps> Mira!
dans ediyorlar.
Rul eşya hayvanımı buldum.
Ne? Ne?
Ee, sanırım sen de farklı bir yerde unicorn.
Evet.
Mira. Arkadaşlar yerlerde unicornlar oluşuyor.
Evet arkadaşlar, buradaki ilk mini game oynamak istiyorum. Dedektörü yap diyeceğim. Ve yaptım. Kaka bulmaya çalışıyorum.
Bir dakika ben de yapıyorum. Yaptım.
Hayvan kakası.
Neden çok arıyoruz?
Ama sıra var galiba. Ama sıra galiba.
Hmm, ben bulamadım. Ben bulamadım. Sen bulabildin mi?
Ben şu an buldum.
Aldım. Oh my god, bir pet oyunu.
Ne? Bu.
Neden?
altı tane yakaladım. Hayır.
Bir de hayvan şeyleri var mı? Varmış. Çok iyi.
Bu portaldan geçeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi emoji oyunu ama hayvanlı.
Bekle geliyorum.
Eylül geliyor. üç, iki, bir. Bu.
Miraşko. Oh, gelsene bir dakika gezelim. Vay canına, baksana bu hayvan çok havalı.
Bu sefer unicorn yerine
Evet arkadaşlar çok havalı bence bu hayvan.
Yes sir. Evet arkadaşlar hadi oynayalım Eylül gel.
Evet çok güzel hayvanlar. Ve bir tane açmak istiyorum ama biriktirmem gerek para. O yeni başladığı için tabii.
Evet bu oyun bence normal olacak.
Kapibara'ya bak. Arkadaşlar ben hep şu boynuzlu olanları istemişim. Yoksa biz o boynuzluyu heves sıkmayız. Çünkü bizim de boynuzumuz var.
Hay hay.
Oh, değişiyor. En sevdiğim hayvanlardan biri. Hayır.
Yes sir. Evet arkadaşlar Eylül'ü ezip geçiyorum, gördüğünüz gibi çok yakın.
Oh. Oo, ornitorenk.
Yes, burada survive'landım.
Oh, tilki çok tatlı.
<gasps> Düşmek üzereydim arkadaşlar.
Mira düşsün çünkü benden ileride.
Ben asla düşmem.
Oo, arkadaşlar az kalsın düşüyordum. Karşımdaydı, zıpladı. Çok iyiydi.
Eylül ışıklı bu arada basman gereken zaman.
Evet. Ya. <laughs> Mira.
Let's go.
Let's go. Okay.
Seni geçiyorum.
Evet.
Son sözü ne?
Sözüm yok. Sözüm bu.
Okay.
Karşıda karşıya kadar geçecek kadar bir atamam ama. Um, yeah. Oo, bu hay ya inek e, rengi biraz gri gibi geldi de. Kafam karıştı.
Eylül ezip geçeceğim seni. Evet arkadaşlar sürpriz kutu var.
Ornitorenk.
Evet arkadaşlar sürpriz kutuyu alamadım.
otuz pet koy. <gasps> Arkadaşlar hayvanım üç yaşına geliyor.
otuz beş tane pet coin aldım. Şimdi kıyafetleri al. Kıyafet tişörtünü alacağım.
Miraşko gel. Bak. Hayvanım büyüyor.
Three, two, one.
Yüze bak.
<gasps> Hayvanım seni çok sevdi.
Mira. <gasps> Oh God.
Hayvanım seni çok sevdi.
Mira gözüne bak. Büyüdü gözü.
Hay hay. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pet coin'im yüz yirmi altı oldu. Şimdi ben tişörtü alacağım. Ama arkadaşlar almadan önce şimdi size otuz elmaslık bir tane kod vereceğiz. Şimdi geliyor. bir, iki, üç.
İki, üç.
Evet gördüğünüz gibi kod böyle.
Yukarıda yazıyor.
otuz elmaslık kodu otuz kişi kullanabiliyor arkadaşlar. Bu koddu.
İyiymiş. Yukarıda yazıyor. Hemen bakın, video göremezseniz videoyu durdurup tekrar bakın.
Evet arkadaşlar gidiyorum.
<gasps> Wow. Oh my god. Arkadaşlar benim hayvanım susadı, su vereceğim ben hayvanıma. Burada hayvan büyütmek için çok iyi bir yermiş.
Huu.
Hayvanım büyüdü.
Evet arkadaşlar benim.
Ponçik gel hadi ama.
Evet arkadaşlar Ponçini bırak Eylül. Yeniden gidiyoruz.
Tamam ben de geliyorum.
Burrito.
Ponçik de çok tatlıymış he.
Solisco. Şimdi gidiyoruz. Sayıyor, sayıyor. Gel.
Ay
Oh yes. Eylül ben orada taraftayım. Sen diğer tarafa geçersin.
Ben bu taraftayım.
Let's go. Hayır Eylül aynı yerdeyiz.
İlerlemek istiyorum.
<laughs> Sultan Papağanı tamam kaçmış. Ama geçiyorum. Eylül'le ilerliyoruz. Galiba burası checkpoint.
Evet. Oh! <laughs> Eylül oldu. Mira lütfen kazanmama izin ver. Allah aşkına ne istiyorsun benden? Ne diyeceğim?
Neden bunu soruyorsun?
Bilmiyorum sen. <laughs> Arkadaşlar tam atıyordum ki bir adım gittim fazla. Arkadaşlar Mira benden çok önde.
Biliyordum.
Düşsene. Mira lütfen düş.
Düşmem imkansız üzgünüm. Oh, Allah'ım çok.
Sana gidiyorum, sana gidiyorum.
Yes sir.
Yeah, otuz beş aldım bu sefer.
Ben de yetmiş, hep otuz beş oluyorsun zaten.
Ben hep otuz aldım. Ben otuz almışım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eylül Şiko yine yenildi.
<gasps> Dur.
Hay hay
Aa, buraya geçemiyormuşuz. Bir dakika Miroşko.
ha.
Evet arkadaşlar, ponçik hayvanlarınızı burada büyütebilirsiniz. Unutmayın bunu.
Nasıl yani? Ponçik hayvanımı nasıl büyütüyorum?
Buradaki etrafında hayvan yerleri var. Orada yemek yemek bölümleri ve duş alma yeri bile var.
Arkadaşlar bu ne, gözleme bölümü var. <gasps>
Bakayım.
Eylül sen oynarken ben seni izleyeyim mi? Hayır.
Nasıl?
Öyle.
O aman tanrım, ben de deneyeceğim. Vay canına. Vay. Çok güzel.
Diğer katı geçiyoruz.
Vay canına.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Crazy Run'ın yeri değişti. Bu yüzden ben de bir tane Crazy Run turu yapmak istiyorum.
Ama ben fark etmedim. Mira bakalım mı senle?
Olur.
Hayır, e, Crazy Run'ın yerleri değişti. E, hiçbir değişiklik yok. Sadece e, dışarıdaki bölümler işte.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum.
Ben de geleyim.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Crazy Run ortaya geçti.
Petim Giant robotun içinden geçti.
Ve buraya e, Turbo Race gelmiş arkadaşlar.
Buraya.
Turbo Race nasıl oluyor?
Aa evet, buraya gelmiş. Mira oynuyor işareti var. Bak. Burada
Oh my god. Wow.
Oh my God! Wow!
Hey, o benim yumurtam.
O zaman buraya da ben geçerim.
Aman Timon Bey. Bu ev bölümünde vardı değil mi?
Bu ne?
Sonra bunlar oynanmıyor. Ne oldu ne?
Don don.
Ne oldu ne?
Daha hızlı gidiyorum galiba. Evet, bunu içince arkadaşlar daha hızlı gidiyorsunuz.
Nerede?
Şu. Eylül burada.
Ha. Wow. Bakayım. Bir tane alayım. Evet.
Bence elimize götürelim.
Ama bu bende var.
Eylül gel hadi. Crazy Run.
Mira, o bunu oynayabiliyoruz sanırım. Aa.
Hayır.
Etraf.
Gel. Evet arkadaşlar şimdi.
Miraşko buraya şeyle.
Hayır, hayır, hayır. Sen de gelseydin.
Özür dilerim. Geçiyorum.
Aa tabii ya, olmuyor. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya
Hayır.
LOL bölümünden olan şeyler var.
Hayır arkadaşlar, çıkmam gerek. Eylüşko gelmedi.
Sonra Turbo Race oynayalım mı?
Olur. Arkadaşlar LOL şeyleri gelmiş.
Evet.
Ne?
Mira gel. Gel. Ben kazanacağım. Kazandım.
Hayır.
Ee, Miroşko bir kere seninle Turbo Race oynayalım mı?
Okey.
Okay.
Karakterim pembe değil mi? Hayır, kırmızıymış. En fazla puan kıran kazansın.
Kesin öğreneceğim.
Ay, yeşil, turuncu ve morları hiç sevmem.
Evet. Bir de yeşil.
Yeşiller dümdüz ilerliyor.
Aa, bana mor çıkmadı. Bana
Turuncu hiç çıkmadı.
Evet arkadaşlar, galiba garip bir şey olacak. Eylül elendi bu arada arkadaşlar.
Turuncu araba.
Ben hala devam. Turuncu araba yüzünden mi elendin?
Evet.
Arkadaşlar Eylül turuncu arabadan elenmiş. Bak Eylül izle.
Evet biliyorum.
Hayır, hayır. Oh, bu çok zordu. Ölüyordum arkadaşlar. Kırmızı araba çok zor. Hayır. Arkadaşlar mor araba beni öldürüyor bildiğin. Özellikle kırmızı.
Kırmızı bana hiç çıkmadı.
Kırmızı çok hızlı gidiyor Eylül. Turuncu veya mordan bile daha beter arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar ben ne zaman eğleneceğim?
Bruh.
Böyle de eğlenirsin. Bence.
Evet. Eğlendim arkadaşlar. Ee,
Of, kırmızı araba yerine bende mor araba var arkadaş.
yetmiş beş coin aldım arkadaşlar.
Oo, kazanmalar.
Umarım videomuzu sevmişsinizdir ve benim tişört.
yüz on üç yapmışsın ya.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı,
like atmayı
unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Terssiz takla, düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la. Görüşürüz.
Like atın.